Merhaba Aslı.
Evet hocam.
Sesim geliyor mu?
Merhaba hocam. Evet.
Ee, şimdi A ve B sıfırdan farklı doğal sayılar olduğuna göre bu sürekli kareköklü ifadelere geçtiğimizden beri karşımıza çıkan bir özellik değil mi? Hep her seferinde soruların başında veriliyor. Bir kenarın uzunluğu x olan karenin köşegen uzunluğu x kök ikiymiş. Ne demek istiyor? Ben hemen şekille göstereyim daha rahat anlaşılsın. Bir tane kare çizdiğin zaman şöyle, hatta birkaç tane çizeyim, tamam mı? Birkaç tane çizeyim. O özelliği anlatmaya çalışayım üstünde. Köşegen uzunluklarını çizeceğiz. Şu köşegen uzunluklarını da aslında farklı bir kalemle alalım. Maviyle alalım, tamam mı? Şu köşegenin uzunluğunu çizeceğiz. Şu köşegen, mavi köşegenlerin uzunluklarını bulmaya çalışacağım. Sana şunu sorayım. Desem ki burası üç, burası da üç. Köşegen uzunluğu kaçtır dersem ne dersin? Kök iki katı demiş bak formülde. üç kök iki dersin. Diğerine geçeyim. Mesela buraya dese, bir hemen kalemi birazcık kalınlaştırayım. Çok ince yazdım. Şuraya dese kök iki. Karedir yalnız bunlar. Ben kare olduğunu belirt, belirttim başında. Buraya da kök iki dersem. O halde bu kök iki ise, bu da kök iki ise bu dik kenarlar. Şurası Pisagor uygularsan yine bulabilirsin. Burası kök dört yani iki çıkar. Nasıl buluyorsun? Kök iki ile çarpsan çıkıyor. Kök ikiyi kök iki ile çarpsan. Devam ediyorum. Mesela burası altı kök üç olsa. Şurası da altı kök üç olsa. Kök iki ile çarparsan altı kök altı olarak bulunmuş olur. Ha hocam ben kök iki ile çarpmazsam, bak burada x kök iki demiş. Pisagor uygulasam olmaz mı? Olur. Ama burada direkt sana formül vermiş. Kafanın karışmasın. Kenarı yani x'i kök iki ile çarp köşegeni bulursun demiş. Şimdi sekiz yüz altmış dördü umarım ki sen kökten çıkarmışsın. Yani a kök b şeklinde yazmışsındır. sekiz yüz altmış dört kökün içinde. Eğer sen bulmuşsan uğraşmayayım. Aslı kaç olarak çıkıyor bu? Hesaplamış mısın?
on iki kök altı çıkması gerekiyor.
on iki kök altı. Tamam, uğraşmayayım ben. Madem sen bulmuşsun. on iki kök altı olarak bulmuşsun. Devam edeyim. Nasıl e, videoyu izleyecek olan arkadaşlar nereden geldiğini bulmak isterlerse şöyle yapsınlar. E, sekiz yüz altmış dördü sekiz yüz altmış dördü ikiye bölerek gitsinler. ikiye bölsün, sonra ikiye bölsün, ikiye bölsün, sonra üçlere bölsün. Kökün dışına çıkarsın. on iki kök altı olarak çıkacak. Değil mi Aslı? Öyle yaptım. Ses gelmedi. Aslı duydun beni? Aslı ses gelmiyor. Neyse biz videomuzu tamamlayalım. Aslı izler zaten.
Evet hocam.
Ha, duydun. Sen de böyle yaptın. Şimdi köşegenin, bakın sorunun devamı da diyor ki bu çizgi, bu telin hepsi iki tane köşegenin toplamıymış. O zaman on iki kök altı iki köşegense bir tane köşegenimiz şu kısım altı kök altıdır. Yani bu altta çizdiğim üçgen şey, evet, şu aşağıda çizdiğim altı kök altı gibidir.
üç, altı, altı.
O zaman köşegen altı kök altı ise bir tane kenarı kaçmış? altı kök üçmüş. Şimdi ben x'i altı kök üç buldum. Karenin alanı kaçtır demiş. Arkadaşlar bizim karemiz zaten bu en altta yazdığımızdır. Bunun alanını istemiş. Yani altı kök üçün karesini istemiş. altı kök üçün karesi demek altı kök üç ile altı kök üçün çarpımı demek. Karenin alanı bu şekilde bulunuyor. altı kere altı otuz altıdır. Kök üç ile kök üçün çarpımı da üçtür. otuz altı çarpı üç de yüz sekiz olarak bulunacaktır. Demek ki cevabımız yüz sekiz santimetre kare olarak bulunacak şıklarda C şıkkı. Sorumuz bu şekilde. Aslı soracağım bir şey var mı?
Hayır hocam. Teşekkür ederim.
O zaman bu soruyu da burada bitiriyorum.